Sektörün öncüleri ekranlarınızda.
Programımız hız kesmeden devam ediyor. Bugün Uşak'tayız değerli izleyiciler. Uşak Bal Üreticileri Birliği Başkanı ve Clanders Arıcılık kurucusu Uğur Gündüz Bey var. Uğur Bey merhaba, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz. Teşekkür.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Burası mis gibi kokuyor.
Ben teşekkür ederim.
Bugün bala doyacağız galiba. İzleyicilerimizi de bekletmeden ilk sorumu sormak istiyorum Uğur Bey.
Buyurun.
Bize kendinizi tanıtır mısınız ve firmanızın kuruluş hikayesinden bahseder misiniz?
Benim adım Uğur Gündüz. 2008 yılında arıcılığa başladım amatör olarak. Bundan daha doğrusu bende bir rahatsızlık vardı. O rahatsızlığı gidermek için, kendi ürünümüzü üretmek, tüketmek için arıcılığa başladık. Ama zamanla bende bu ters etki bıraktı. Şöyle, şimdi kendimize istifade ettiğimiz bir şeyi başkası neden istifade etmesin? O anlamda biz biraz daha büyüttüm ben işi.
Yani biz tadına baktık, başkasının da bakmasını istiyoruz dediniz.
Tabii bakmasanız zaten sizde üretilen bir şeyi başkası bakmıyorsa bunda bir anlam yok yani.
Çok haklısınız diyerek ikinci soruma geçmek istiyorum.
Buyurun.
Kaliteli balı nasıl anlarız? Hangi balı tüketmeliyiz ve bal alırken nelere dikkat etmeliyiz?
Kaliteli balı biz tüketici olarak anlayamayız. Bu ancak laboratuvar analizlerinde olur. Bunun en güzel tarafı bildiğiniz, tanıdığınız bir arıcıdan ürününüzü almak. Güvendiğiniz tabii. Yoksa bu adam iyidir, iyi üretiyor, böyle kulaktan duyma bilgilerle olmaz. Onunla arkadaş olun. Onu görün. Arılarda biliyorsunuz arı uçan hastane, uçan eczane aynı zamanda. Arı da yok yok. Onun için siz de bundan istifade edin. Balınızı arıcıdan alırsanız çok daha güzel olur.
Karakovan balı ile petek balı arasındaki farkı bize anlatabilir misiniz?
Tabii. Şimdi karakovan balı ülkemizde çok yaygın olarak bilinen bir şey. Yani karakovan balı demekle hakiki bal aldım sanıyor tüketicimiz. Aslında çok yanlış bu. Çünkü arıyı nereye korsanız arı orada balını üretir. İster kütüğe koyun, ister apartmanın efendim 5. katına koyun, manzaralı olsun. Arı yine aynı balı üretir. Yani bu vatandaşı bir yanıltma anlamında. Dolayısıyla karakovan balıyla normal kovanda üretilen balın bal olarak hiçbir farkı yok. Fark sadece peteklerde. Karakovan balı peteği ince olduğu için ağızda dağılıyor. Öteki biraz daha kalın olunca ağızda kalıyor. Bunun ikisi de aynı. Yani neticede mum ikisi de. Mum 70 derecede eriyor. 68 ile 70 derece arasında. Vücut eritemez bunu. Eritemeyince bu midede, bağırsaklarda bir kalaylı kap hikayesi böyle bir sır bırakır. Dolayısıyla yedikleriniz boşa gider.
O zaman ben yine bir karşılaştırma sorusu soracağım. Petekli bal mı, süzme bal mı?
Ben kendim ürettiğim halde süzme balı tercih ediyorum. Niye? Çünkü petekli balın çok zararı var. Denize bir kap atın, herhangi bir plastik şişe, dalga onu kenara iter böyle. Sabahleyin baktığınızda şişeniz kenarda durur. İşte bal da öyle. Bal da canlı, içerisinde hiçbir bakteri, hiçbir zararlı madde barındırmaz. Ne yapar? Aynı denizin dalgası gibi o içindeki yabancı maddeleri dışarı atar. Bu da petekte kalır. Mumda kalır. Dolayısıyla siz zararlı madde alıyorsunuz. Yani şifa bulacağım diye hastalık kapıyorsunuz. Artı gökten asit yağıyor biliyorsunuz her gün. Bu çiçeklerin üzerine yapışıyor. Arı çiçeğe geldiği zaman, konduğu zaman ister istemez o asit arının üstüne yapışıyor. Arı da bunu kovana getirirken o asidi de kovana getiriyor. Dolayısıyla bu da petekte kalıyor.
Polen nasıl üretilir?
Polen bitkilerin erkek üreme organ hücresidir. Polen olmazsa yaşama şansımız yok zaten. Polen tozlaşmada bitkilerin birbiriyle irtibatını sağlar. Arı %95, bitkilerin %95'i bal arılarıyla tozlaşır. Bu tozlaşmadan dolayı arı örneğin sabahleyin kayısı çiçeğine kondu, akşama kadar kayısı çiçeğine dolaşır. Ertesi gün armut çiçeğine kondu, armuta dolaşır. Bu böylelikle tabiatta bir tozlaşma dengesi sağlanır. Polen arının olmazsa olmazı, yani yavruların yaşaması için polen olmazsa olmaz. Arı poleni getirmediği zaman ana arı yumurtayı keser. Dolayısıyla kovanda bir sönme, zayıflama olur. Polen geldiği zaman ana arı coşar, daha fazla yumurta atar. Dolayısıyla kovandaki popülasyon belli bir süre sonra çoğalır gider.
Hazır poleni öğrenmişken polenin insan sağlığına faydalarını söyleyebilir misiniz?
Polende yok yok. Örneğin 270 kilo sığır eti, 420 kilo da süt olarak tekabül edin, karıştırın. Vitamin, mineral olarak 100 gram polene eşit. Laboratuvar testlerinde anlaşılıyor. Dolayısıyla poleni aç karnına tüketirsek aşırı faydası olur ama polenin yedikten sonra 5 dakika sonra yarım bardak su içmemiz lazım üstüne.
Sizin gibi doğru firmaları bulabilmek adına sizi diğer firmalardan ayıran en temel özelliğinize değinmek istiyorum.
En önemli özelliğimiz, biz balı ısıtmadan şişeliyoruz. Bal ısıtıldığı zaman dolum tesisinde özelliği kaybolur. Bal en fazla 35 derecede kovanın ana arının bulunduğu yer 35 derece sıcaklıktadır. Biz de onu paketlerken 35 dereceyi geçmiyoruz. Geçersek zaten bal bitti. Yani ne kadar hakiki bal olursa olsun bal ısıtıldığı zaman bitmiştir işi.
Bugün Uşak'ta bala dair birçok şey öğrendik. Çok tatlı bir gün geçirdik. Teşekkür ederiz bizi ağırladığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Yanımızda Uğur Bey vardı. Şimdi de sözü Esra Balamir'e bırakıyoruz.